A few moments later.
Adama bak ha. <laughs> Bir bakış bak, kırmızıda geçiyor. Biz bize yeşil yandı ve bizim geçmemiz lazım. Adam kırmızıda geçiyor, sanki ben suçluymuşum gibi bir bakışı var. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Hep şey derdim böyle. Şimdi chopper kullanıyoruz biz. Rüzgarı full aldığımız için hani rüzgar bize sabit bir yerden gelmiyor. Her yerden geldiği için şey farkına varamıyoruz hani. Ben kendi adıma konuşmak gerekirse hani ya işte yazıyorlar mesela forumlarda, e, gruplarda falan görüyorum. Ses geçirmeyen kask arıyorum. İşte yetmiş kilometreden sonra rüzgar sesi geliyor. Nasıl kesebilirim? Lan ben şimdi benim G V'de yüz on yüz yirmi kilometreler sürdüğümde kaska ses gelmiyor. Lan diyorum bu adamlar ne ses hani, çok ufak sesler mi duyuyorlar da kafayı sıyırıyorlar diyorum. Şimdi Transalp altı yüz elliye geçtikten sonra şunu fark ettim. Ya hızım altmış bile olsa kaska bir ses geliyor, bir uğultu geliyor, kafayı sıyırıyorsun. Hani uzun yola ben bu kaskla çıkarsam kafayı sıyırırım, böyle deli olarak çıkarım ortalığa. Cidden şu an hani düne kadar, e, bugüne kadar hep sövüyordum işte, sövüyordum derken ya saçmalamayın arkadaşlar falan diyordum. E, dediğim her söz için, söylediğim her kişi için çok özür diliyorum. İnanılmaz derecede özür diliyorum. Çünkü haklılar. Şu an e, orta segment bir kask kullanıyorum. Ve kask deli gibi ses alıyor. Yani seksene doksana çıktığın saniye bir rüzgar sesi alıyor, anlatamam. Oo, sıcaklıkları, makinenin, büyük makinenin sıcaklığını hissetmeye başladık artık. Vallahi uzun zaman sonra ilk defa kendimi çocuklar gibi heyecanlı hissediyorum. Saat şu an bakın tam bir, gece bir. Saatten görebilirsiniz, motorun saatinden. Heyecandan motorla gezmeye çıktım. <laughs> Hani daha bugün aldım. Ee, canım sıkıldı evde, ne yapayım ne yapayım dedim. Aşağı indim, motoruma iki kere baktım ettim. Geri çıktım. Kedi terörü olduğunu biliyorsunuz bizim mahallede. Önceki videolarımda söylemiştim.
G B iki yüz ellinin koltuğunu paramparça etmişlerdi. Her yarım saate bir, on dakikaya bir, on beş dakikaya bir motoruma bakıyorum. Bir yandan da branda bugün bulamadım buna özel. Hani bu boyutta, X-Large boyutunda. Döndüm, şey aldım. E, evden çarşaf, oda çarşaf, yatak çarşafımı aldım. Üstüne böyle bir güzelce örttüm. Bakıyorum arada bir, birisi elleyen var mı? Çantayı söktüm eve götürdüm çalarlar diye. O kadar ki. <laughs> Hani kafayı tırlattım bildiğim motorla. Bizim mahallede biraz hırsızlık olayları fazla oluyor. Ee, o yüzden de bilerek evimin adresini, ee, tam net olarak vermiyorum. Bir de güvenlik koruması olarak da çok fazla koruma kullanıyorum. Ee, fazlası işte alarm olsun, hareket sensörleri olsun filan. Evimde biraz bilgisayar haşır neşir olduğum için hareket sensörü filan da kullanıyorum. Şu an biraz rüzgar yiyebilirsiniz çünkü boğuldum biraz kaskın içinde. Hani biraz takım çünkü üç kere motorum çalınma girişiminde oldu. Biri çalmak üzerelerken hani motoru çıkarttılar evin oradan, o zaman yakaladık. Birinde gidonumu kırdılar çalmak için. Birinde ee, şey yaptılar, adını sen getir. Adınızı siz getirin. Ee, arka koltuğumu çaldılar. Ça- motoru çalamadılar. Arka koltuğumu kırıp çaldılar. Bir chopper motorumun. Vesaire vesaire. Hal böyle olunca güvenlik önlemini arttırmak zorundayım. Hele de büyük bir makineye geçiş yaptığım için güvenlik önlemi çok fazla olmak zorunda. O yüzden güvenlik önlemimi arttırdım. Ve ona rağmen ilk gün heyecanıyla sürekli motoruma bakıyordum. Şimdi, şimdi ise, e, şey yaptım. Canım sıkıldı evde. Saat işte lan dedim çıkayım mı çıkmayayım mı çıkayım mı çıkmayayım mı? En son dedim lan dedim çık gitsin ne olacak? Çıktım şimdi arkadaşımın yanına geçiyorum kahve içmeye bu saatte. Sırf hani bahane olsun. Sudan sebep çıksın. Beni aradı öyle ne yapıyorsun ne ediyorsun diye. İyi vallahi dedim. Kahve yapıyorsan geleyim dedim. Yapıyorum dedi. Gidiyorum şimdi yanına doğru. Daha kaça kadar uyanık <laughs> olurum bilmiyorum. Daha yarın bunun birkaç çekimini yapacağım size göstermek için. Böyle temizleyeceğim, güzel yıkayacağım, edeceğim. Birkaç çekim yapacağım görsel olarak. Oh, çok tatlı makine ya. Uzun süre sonra tekrar büyük bir makineye binmek hem mutlu ediyor hem rahatlatıyor insanı. <laughs> Ya, yazın, merhaba arkadaşlar bu arada. Yazın geldiğini görüyorsunuz. Adana'nın gençleri çok tehlikeli bir iş bana kalırsa. Ama çocuklar maalesef birçok şeyi dinlemiyorlar bu tarz konularda. Havuz kurmuşlar kendilerine. Daha doğrusu Görüyorsunuz havuzda, havuz, süs havuzunda yüzüyorlar, sıcaklığı atıyorlar. Şu an Adana inanılmaz derece sıcak. Son bir iki gündür sıcaklık çok arttı. Nefes bile alacak dereceye gelmiyor. Oh, kaskın içine yanıyorum bildiğin. Bu arada çanta arka top case'im açık. Korkuyorum <laughs> biri bir şey çalar diye. Hani öyle bir memleketteyiz ki pick-up, karpuz pick-up'ı satıştayken e, karpuz pick-up'ı işte satışın adam kırmızı ışıklarda duruyor. Arkasından karpuz çalan bir memleket ve e, karpuz çaldıkları için hani adamlar yakalanıyor, cezaevine giriyorlar. O yüzden benim top case'im şu an arkası açık, yarım açık. İçine büyük bir kutu ve yanında eşyalarım var. Onların çalınmaması için sürekli e, dikkat halindeyim. Çocuklara bak be, eğleniyorlar. Ama işte çok büyük bana kalırsa risk hani. Yanlış hatırlamıyorsam bir çocuğumuzu bu şekilde şeyde kaybetmiştik. E, süs havuzuna giriyordu. Yine serinlemek ve ferahlamak için e, süs havuzundaki elektrik kaçağı fark edilmediğinden, daha elektrik kaçağı olduğundan e, çocuğa elektrik çarpıp ölüyordu. İnşallah bu kardeşimizin başına herhangi bir problem gelmez ama çok riskli bir durum.
Sağ sinyal açın.
Of, vizörü açtım ya, bir rahatlama geldi, bir rahatlama geldi bana. Rüzgar çarpıyor. Enfes oldu. <laughs> Kafayı sıyırdım. Adana'daki keyiflere bak. Vizör açtık. Keyfe geldik.
Çok güçlü lan.
Sen daha gücünü görmedin.
Ben şu an bile bekler bakıyorum. Bayağı güçlü yani.
Sigara mı içiyorsun?
Evet.
Koyayım senin ya. Altıma sıçtım, önümden duman geldi. Motora baktım, konuşamadım.
Harbi mi diyorsun lan?
Hani dumanı gördüm, kamerada görürsün kayıtta. Kapkala kaldım. Senin kar...
Neyse
Lan elim ayağım dolaştı koyayım.
bir şey sonrası Into the sekiz yüz sonrası.
<laughs> Ne oldu biliyor musun? Bak şöyle duruyorum. Göstergeye bakıyorum böyle. Gaz veriyorum göstergede. Nasıl yükseliyor diye. Orada bir duman yükseldi buradan. Aklıma gitti koyayım.
Olay var lan. Bak karşıda da polis duruyor. Ne yapıyorsun dayı? Anduro. Yeminle geri zekalı lan.
Allah sana sana.
Bak fark ediyor, beni görüyor. Hala şey yapmıyordu sen getir. Neyse güzel.